Alo. Beni duyan var mı? Benim adım Hüseyin. Eğer benim gibi başka hayatta kalan varsa ne olur ses versin. Bulunduğum yerin koordinatlarını veriyorum. Koordinatları bilmiyorum. Ya İstanbul Bağcılar Meydan'dayım ben. Ya
Ah. Hüseyin sen misin?
evet benim sen.
Ben Burcu.
Ya şu an ben hayal görmüyorum değil mi? Kafamda kurmuyorum. Sen gerçeksin.
Gerçeğim. Aynen. Sinyali takip ettim ve seni buldum ya. Allah'ım yani şu an dünya üzerinde iki kişi kaldı. İki kişi miyiz sadece şu an?
Evet, dünya üzerinde sadece ikimiz kaldık.
Hüseyin tam da bu anda insanlığın devamı için Burcu'yla beraber olması gerektiğini fark etmiş. Bu fikir hoşuna gitmiş ancak bunu Burcu'ya dümdüz ayı gibi söylemek istememişti.
Burcu nelerden hoşlanırsın?